Merhaba, ben Enes. Bugün Minecraft Sky Wars oynuyorum. Umarım güzel bir video olur. İki el atacağım. İkisini de kazanırsam mükemmel olur. Bir de bayağı kez denedim, yani çok kez denedim. Artık lütfen olsun. Bakayım. Seni bir ilk önce bir temizleyelim bence. Tabii ölmezsek. Nasıl çıkarttın oradan kafanı öyle ya? Oha, iki tane Ender Pearl'ü var. Yuh. Yavaş gel, yavaş. Gel bakalım sen, gel. Ah, kır kır her yeri kır. Gel hadi be, gel. Uzaklaştım hadi, uzaklaştım, gel. Gel lan gel. Gel hadi. Ne oldu? V S geldim. Ne oldu? Ağlama böyle. Ne öldü? Or. Hemen. Yani başka yazacağı bir şey yok. Beyni basmıyor başka, başka sözcüklere. Oradaki yemekleri bir alayım ben. İşimize yarıyor sonra. Oho, ayakkabım da elmas. Güzel şeyler çıkıyor. Hayır be. Lan! Atladı. Helal olsun. Hadi. Bunu inşallah kazanırım. Kazanacağım gibi gözüküyor. Hadi hadi. Birader. Hadi hadi. Hadi. Kazandım. Vallahi kazandım. Kazandım. Evet arkadaşlar, ikinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, birinci partımız güzel. Mis gibi. Kazandık. Çantada keklik. O adam iyi ki atladı. Yoksa kazanamayabilirdik. Oh, şu anda çok mutluyum ha. Lan git, ne yapıyorsun? Oh, oh, oh. İnşallah bu elimizde kazanırız. Tekte. Böyle hiç uğraşmadan. Yani tekte dediğim tabii başka eller çektim. Olmadı onlar ama. Şimdi oynadığımda yani tekte diyorum.
Oraya koyabilir miyim ben? Aha, olmadı. Oo. Ne yapıyorsun öyle? Oh, öldüm. Öldürdüm. Şimdi şu karşı adaya geçelim. Düşmemek istiyorum. Yani böyle riskli hareket yapmayacağım. Riskli hareketi göze alamam. Ölmek istemiyorum. Oh. Heh. Hop. Nasıl geleyim Allah aşkına ortaya? Bana mı diyor ki? Okum var. O zaman şunu alalım şöyle. Aha, ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Ben de arkadan böyle şey falan yaparım. Hayır, gelme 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 gelme. Astır bok. Oh, öldürdüm. Yes be. Sonunda. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı, her bir şey yapmayı unutmayın. Bay bay.